Zaten bir gün akşam yemeği yiyordunuz. Neyse yemeği almaya geldim ben. Dediniz yemek çok güzel olmuş, onun için az yedim.
Fakirin felsefesi gözün yemekte kalması lazım. Kıymetini takdir etmek için. Doyup da artık olsa ne olur, olmasa ne olur dememeli yani. Hamd duygusunu tetikleyen odur yani. Aç kalkmak sofranın başında. Başta Bismillah diyor. Ortada tefekkür, sonunda elhamdülillah. Yediğiniz şeyi ağzınızda evre çevre bakacaksınız. Bu nimet diyeceksiniz. Kuvve-i zayika, ağız, tükürük bezleri, yutak, mide, asit ifrazı, kolonlara inmesi filan. Bunları, bütün bunlar üzerinde derin derin düşünülecek şeyler. Dolayısıyla yemek yerken bile ibadet yapmak. Ondan sonra da elhamdülillah çekerek kapma. Üç kelimeyle üstad ifade ediyor bildiğiniz gibi. Bismillah, tefekkür, elhamdülillah. Hep böyle zat-ı üluhiyeti bizim sevdiğimizin bin kat sevgi onun hakkı, ona karşı alaka duymak. Hep bu yolu araştırmak lazım. İnsanlarda o sevgi hissini tetiklemek lazım. Böyle aşk seviyesine elinizden geliyorsa ulaştırmak lazım.
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Ayet-i kerime onların dünya ahiret hallerinin neticede döneceği hali haber vermektedir. Emir kipiyle gelmesi bu halin kesin olacağını göstermektedir. Gülme ve ağlama sürur ve keder hallerinden kinaye de olabilir.
Yok, onu da yapıyor olabilirler yani. Onlarda ağlama yok aslında. Ellerinde olan şeyi kaybederlerse belki onun için oturur ağıt keserler. Fakat gülme meselesine gelince Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde de hadis-i şeriflerde de oturuyor böyle Müslümanlarla alay ediyor. Sonra kahkahayı basıyorlar yani. Ehli dalaletin bu. Hiç olmayacak şeylerde hani televizyonlarda da görüyorsunuz. Olmayacak şeyler anlatıyor. Karınca yürüdü diyor, ona gülüyor. Sinek uçtu diyor, ona da gülüyor bunlar. Bunlar gaflet ifadesi, kalbin ölmüşlüğüne delalet eder. La tüksürü dahike fe inne kesrete dahike yumitul kalp buyuruyor. Hadis-i şerifte tamamla. Çok gülmeyin, çok gülmek kalbi öldürür diyor.
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kazana geldiğiniz şeylerden ötürü çok ağlayın, az gülün diyor. Bizim yitirdiğimiz şey, nerede, ne zaman, nasıl buluruz belli değil. Hadis-i şerifte cehennemin alevlerini söndürecek esas insanların gözyaşı. Cebrail aleyhisselam geliyor. Bir kap içinde gözyaşları var. İnsanların üzerine gelen dağlar cesametindeki o cehennem kıvılcımların üzerine döküyor. Benim ondan anladığım şey, herkesin orada cehennemden üzerine gelen o dağlar cesametindeki kıvılcımları kendi gözyaşları söndürecek. Her ne kadar gözyaşı dökmüşse o kadar onun üzerine gelen şeyleri söndürecek. Böyle anlıyorum ben hadis-i şerifi.